İyi günler arkadaşlar, COİN BANK kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Tron madencilik sistemiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir Tron madencilik sistemi tanıtacağım. Arkadaşlar dediğim gibi yatırımlı bir sistemdir. Öncelikle bunlardan bahsedeyim arkadaşlar. Yatırımlı sistemlerde dediğim gibi e, yatırım yapacak arkadaşlar için söylüyorum. Eğer o riske girmek isteyenler bütçesini sarsmayacak şekilde yatırım yapsınlar. Dediğim gibi sponsorlu bir içeriktir arkadaşlar. Bu sistemin ne kadar uzun vadeli süreyip sürmeyeceğini ben şu anda bilemem. Yani bu sistemlerin uzun gidenleri de var, kısa gidenleri de var. Bununla alakalı herhangi bir şey söyleyemem. Ben sadece içerik üreticisiyim ve sponsorlu bir içeriktir arkadaşlar. Öncelikle nasıl kayıt oluyoruz arkadaşlar? Bir herhangi bir cep telefonu numarası. İlla kendinizin orijinal cep numarası olmasına gerek yok. Login, passport, giriş adresiniz, pasaportunuz. Burada güvenlik pasaportu, bu da ayrı. Yani çekim yaparken kullanacağınız pasaport. Ben ikisini aynı yaptığım için sıkıntı olmuyor. Buraya invite code geliyor. Zaten linkten direkt geldiğiniz için şuradaki captcha'ya girdiğinizde otomatikman sizler de içeriye giriş yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Şu anda biz de girişimizi yapalım. Arkadaşlar burada bizleri Telegram kanalları var. Buradan iletişime geçmek isteyen arkadaşlar için söylüyorum. Buradan iletişime geçebilirler. Burada sizlere detaylı bir şekilde ne kadar bonus verdiğini, yüzde kaçlık, hani level olarak burada sizlere detaylı bir şekilde anlatılmış. Bunları incelemenizi tavsiye ederim. Yani ne kadar ben buraya Tron atarsam o kadar e, getirisi olur. Onu oradan hesaplayabilirsiniz. Şimdi ben bu bölümü atlıyorum. Kayıt olduğunuzda sizlere sekiz yüz Tron veriyor. Herhangi bir şekilde bunu çekimi yok zaten. Yatırımlı bir sistem dediğim gibi. Bizim yapmamız gereken öncelikle sistemi tanıtmadan önce bir depozit işlemimizi yapalım arkadaşlar. Evet, depozit adresimizi buradan kopyaladık. Ben Gate nokta i o borsasını kullandığım için arkadaşlar buraya depozit adresimi ekliyorum. otuz Tron diyorum. Şuradaki kodları da bir gönderelim, alalım. Ben kodları göre e, girdikten sonra size dönüş. Evet arkadaşlar, kodlarımızı girdik. İstek gönder diyoruz. Onay süresini bekliyorum muhtemelen. Evet. Şu anda herhangi bir eksiğimiz yok. otuz Tron'umuzu kopyalamış olduğumuz adrese gönderiyoruz.
Evet, şimdilik gönderdik arkadaşlar. Yapmamız gereken sitemize geri dönüş yapıp depozit dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde yapılıyordu. Buradan geri gelip bir daha geliyoruz. Arkadaşlar burada e, zaman çizelgesinden tutun da buradaki şöyle aşağı doğru indiğiniz zaman şu ana kadar yatırılmış miktar ve dağıtılmış miktarlar burada Tron olarak görebilirsiniz. Burada yine her videonun da gördüğünüz gibi alakasız bir global ortaklıklar var. Buradan yapmamız gerekenler arkadaşlar, şurada bizim referans bağlantımız zaten buradadır arkadaşlar. Burada herhangi bir şekilde referans kasmak isteyen arkadaşlar da buradan ekstradan referans bağlantılarıyla da ekstra ödüller alabilirler. Burada günlük getirileri var arkadaşlar. Burada T R X yani Tronlarınızı yatırarak buradan ekstra gelirler de sağlayabilirsiniz. Yüksek yani burada kilitliyorsunuz Tron'unuzu. altı aylık, iki aylık, otuz günlük, evet yedi günlük Tron. Yani burada vermiş olduğu değerlerde zaten buradan incelemenizi yapabilirsiniz. Buradan Trading Profit diye buna ben hiç girmiyorum zaten. Bunlarla bizim bir ilgimiz yok. Bizim ilgimiz olan şey hesabımız. Buradan nasıl çekim, çekim yapacağız arkadaşlar? Öncelikle bir depozitimiz yansısın sizlere. Buradan nasıl çekim yapılacağını detaylı bir şekilde göstereceğim. Depozit yansıyana kadar beklemeye alıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, depozitimiz yansıdı. Bunun yansımasını daha rahat, daha çabuk olması için arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz depoziti yaptığım bölüm, yani en alttaki yeşil işareti tıkladığınız zaman otomatikman depozitiniz buraya yansımış olur. Buradan çıkışlarınız nasıldır? Bunlarla alakalı tüm bilgileri verdim zaten videonun başında da. Sadece şimdi yapmamız gereken, dediğim gibi arkadaşlar, buradan Withdraw bölümüne gelerekten günlük sıfır nokta yetmiş yedi buradan kazancımızı çekeceğiz. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Buraya sıfır nokta yedi yüz yirmi beş diyoruz. Buradaki günlük görmüş olduğunuz rakamı buradan buradan bunu kapatıyoruz. Yatır diyoruz. Tron adresimizi alacağız buradan. Bu şekilde de Tron'umuzu buraya çektikten sonra yapacağımız tek işlem bu arkadaşlar. Dediğim gibi evet, buradan adresimizi de alalım.
Kopyaladık. Sistemimize geldik. Yapıştırdık. Confirm dediğimizde şu anda balansımız tam dolu değilmiş arkadaşlar. Onu da onu söylüyor. Ha, şuraya yazmamış mıyız? Nokta sıfır nokta yedi yapalım. Evet, gönderildi arkadaşlar. Yapmamız işte, işlemler bu kadar. Başka da herhangi bir şekilde yapmak istediğimiz bir şey yoktur. Yatırımlı sistemdir. Sponsorlu içeriktir. Yatırım yapıp yapmamak sizin kendi kanaatinize kalmış bir şeydir. Araştırıp soruşturmadan bütün e, tronlarınızı buraya hibe etmenin de anlamı yoktur. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Hoşça kalın. İyi günler.